Yemek sepetinde bugün kampanyalarda sepetler %50 indirimde dolsun ürünleri var. Bunlardan avantajlı olanları biz kendimize göre seçtik. Örneğin Pepsi Mango içmediğimiz için 5 yerine 2.75'e gelebilir, içenler için olabilir. Evet, burayı incelemek gerekiyor. Toblerone sevenler de 100 gram Toblerone'yi 10 lira civarında alabilirler. Onu da hatırlatalım. Biz sepetimize geçelim. Kalem ihtiyacı olanlar da 95 kuruşa bugün yemek sepetinden BTC kristal tükenmez kalem alabilirler arkadaşlar. Evet, böyle bir imkan da var. Hatta biz de ekleyelim bu kalem, bir renk olsun, değişiklik olsun. Şimdi sepetine gittik arkadaşlar. 31 lira 48 kuruş ödeyeceğiz. Rafos 107 gram 3 lira 13 kuruş ödeyeceğiz. Bunlar zaten zamlanmamış hali. Yani normal fiyatı, bir de iki tane vermiyor. Light Classic gene 3.13 107 gram iki tane vermiyor. Denedik. Algida Maraş usulü dondurma 500 miligram artık süt fiyatına yaklaştı neredeyse. 9.80. Bir de Maraş usulü dondurma. Çaray çıtır 75 gram. Bunlar kutunun içinde şeyler oluyor. Evet, krakerler oluyor. Bunlar güzel oluyor gerçekten. Çörek otlusu var. Bir de neyi söyledik arkadaşlar? Sebzelisini söyledik. Bunlardan da iki tane veriyormuş. İki tane veriyormuş aslında. Evet. Çörek otlu olabilir mi? İki tane alsak 2.25. Evet. Çıtır sebzeli bir tane kalsın o zaman. 25. Ülker bitter çikolatalı 3.85 arkadaş. Bir de Ülker vegan bitter çikolatalı 3.85. Çakma o zaman çıkarabiliriz. Evet, sepeti doldurduk çünkü 30 lirayla. Bir de şu kalemi deneyelim dedik. Avantajımız var tabii 3 6,5 dondurmadan da var 16 krakerlerden derken 20 liranın üzerine bir avantajımız var. İlk siparişimiz olacak gibi sanki. Evet, şimdi adres seçmek gerekiyor arkadaşlar. Evet, 31.73 ödeyeceğiz. Biz burada adresleri seçeceğiz. Şimdi biz videomuzu keselim. Adreslerimizi seçelim. Siparişimizi vermiş olalım. Bugün itibariyle sizler de verebilirsiniz.